Komutan!
Hamza.
Ne oldu komutan? Bizi niye buraya çağırdın?
Gel kendin gör.
Çolak! Bunun burada ne işi var?
Hamza bırak!
Hamza kendine gel.
Bırak!
Hamza bırak.
Çıkar, çıkar dışarı çıkar.
Kendine gel.
Çıkar!
Ne yapıyorsun sen?
Yürü!
Kendine gel dedim sana. Kendine gel. Ne yapıyorsun?
Tanışıyor mu lan bunlar?
Tanışıyoruz tabii. İki tane oğlunu öldürdüm. Unutması kolay değil.
Çok merak ediyorum. Sen nasıl can vereceksin ya?
Ben hiç merak etmiyorum.
Ben sana diyeyim mi? Kesin Allah sana özel bir cehennem yaratmıştır. Kişiye özel. Böyle V I P muamele. Girişi sana özel.
Kapıda karşılayacaklar bunu ya.
Buna sorgu sual bile olmaz. Ben sana diyeyim komutanım.
Gerçi sen bu dünyada cehennemdesin de neyse.
Lakat katli hayvanı recul.
Hamza! Hamza! Arkadaşlarım Çolak'ın adamlarının elinde. O yüzden ona dokunamayız. Onları sağ salim alana kadar ona dokunamayız. Anladın mı beni? Bizimkilerden yardım isteyemiyorum. Gizli tutmam lazım. Eğer Çolak'ı götüremezsen başın büyük dertte, anladın mı? Çocukların için gerçekten üzgünüm. O cani benim de nişanlımı öldürdü. Ama o bize sağ lazım. Dokunmayacağız Hamza, anladın mı?
Sen nasıl istersen komutan.
Yasin'den haber var mı?
Arıyorum komutanım.
Ne oldu?
Biraz daha gelmezlerse adam gidici.
Yolu açık olsun.
Bu adam ölürse onlar da hafıza öldürür. Farkında mısın?
Arkadaş haklı.
Sen sus lan.
Çaylak, git bir komutanıma sor. Ne zaman gelecekler? Müdahale edilmezse adam gidici, ölecek.
Bence de.
Komutanım, yaralıyı kaybediyoruz.
Ne oluyor?
Dayanamaz bu adam komutanım.
Yaşatman lazım, yaşamalı. Hafıza almanın tek yolu bu adam. Yaşat, aşık.
Bravo Sarı. Bizden bir kişi ölürse sizden de bir kişi ölecek.
Geldiler.
Komutanım acele edin, adam gidici.
Komutanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bahar.
Yavuz sakın burada ne işin var diye sorma. Vallahi bozuşuruz.
Tamam hadi gidelim hadi.
Çabuk olun, çabuk çabuk çabuk.
Kurşunu çıkardınız mı?
Hayır, hala içinde.
Şoka giriyor. Hemen biri yardım etsin.
Çaylak.
Komutanım. Tanıştınız mı?
Hayır. İlk oluyor.
Memnun oldum. Yarbay.
Söyledikleri kadar çirkinmişsin.
Vallahi.
Senin kız ne oldu ya? Onun eli sakat kaldı galiba.
İyileşecek.
Komutanım. Bir konuşalım.
Komutanım. Yasin bir şeyler bulmuş. Müsaade ederseniz ben helikopterle geri döneyim.
Tamam. Başımız büyük belada biliyorsun değil mi?
Evet.
Bu durumu üstlerimize bildirmemek ikimizin de hayatını karartabilir.
Komutanım biliyorum zor bir karar. Ama aksi takdirde Çolak çok avantajlı duruma geçecekti. Silahlı kuvvetleri çok zor durumda bırakacaktık. Aklıma başka bir şey gelmedi.
O da doğru.
Komutanım bu arada Hafız vuruldu. Yaralı. Durumu nasıl bilmiyorum.
Karısı haber almış. Ağlayarak beni aradı.
Nasıl? Nasıl almış?
Bilmiyorum. Bu şerefsizler bilerek şehit oldu demiş. Adamlarla irtibata geçebildin mi?
Hayır daha geçmedi.
Bizimkileri nerede tutuyorlar?
Bilmiyorum.
Ara öğren.
Alnımda salak mı yazıyor Yarbay? Bir bak bakayım.
Şerefsiz yazıyor.
Bırakın beni. Alın adamlarınızı. Nokta.
Seni elimden kimse alamaz.
Yarbay, biz bu konuşmaları Sarı'yla yaptık zaten. Değil mi Sarışın? Konuştuk biz. Ha, ikinci seçenek beni alıp götürüp Teslim edersiniz. Bizimkiler de sizinkilerin kellelerini tertemiz paketler, kapının önüne koyarlar. Seçim senin. Nasıl?
Benim arkadaşlarım önce hayatlarını verip sonra o üniformayı giydiler. Aklında olsun. Komutanım bir bakar mısınız? Yaralarını verip hafıza alalım. Durumu ağır olabilir. Hem de diğerlerini bulmak için vakit kazanmış oluruz.
Hmm. Olabilir. Adamlarını arıyorsun. Ali Haydar'ı getiriyorlar. Biz de yaralınızı veriyoruz. Anlaşıldı mı?
Ha. Olabilir.
Olabilir ne lan? Olacak işte. Ara hemen!
Nasıl oldu?
İyi. Kurşun çıkarmak çok zor oldu. Bir an önce hastaneye gitmesi gerekiyor.
Onu da onlar düşünsün artık. Sen iyi misin?
İyiyim. Niye sordun?
Sınır ötesindesin, farkında mısın?
Aydınlattığın çok iyi oldu.
Bak bu adam kim biliyor musun Bahar?
Kim?
Merve'nin ölümüne sebep olan adam.
Vay be. Sarı sen ne yere bakan yürek yakanmışsın ya. Ha? Aşk acısını unutuvermişsin. Yeni manita yapmışsın. Güzel ama güzel. Yakışmış, iyi olmuş.
Bırakın dinlemeyin şunu. Konuşsun kendi kendine.
Sen dur orada. Dur dedim sana. Gelme lan buraya. Dur orada.
Sadaka. Sadaka.
Dursana oğlum. Kıpırdama.
Bahar Aşık'ın yanına geç çabuk.
Feyzullah sahip çık bunlara.
Emredersiniz komutanım.
Kıpırdama.
Kıpırdama! Kıpırdama!
Sadaka.
Bomba! Canlı bomba! Siz arkadan dolanın.
Tehlike geçti galiba.
İyi misin? Yaralanmadın değil mi?
İyiyim, sen?
İyiyim. Patlama çok şiddetliydi. Bayağı korktum. Ama alışıyorum galiba silah seslerine.
Bazen kendimi elli yaşında falan hissediyorum. O kadar yorgunum ki. Bütün hayatım kan, ter, barut kokusu, ceset parçaları içinde mi geçecek diye düşünüyorum bazen. Bazen akıntıya karşı kürek çekiyormuşum gibi hissediyorum.
Hissetme. Sen iyi şeyler yapıyorsun. Başkalarının canı için kendi canını feda ediyorsun. Bundan daha kutsal ne olabilir ki?
Bilmem, belki de. Ama her seferinden bir şeyler alıp götürüyor benden. Dışarıda yatan adam. Sabah kalktı. Çocuklarını öptü. Vedalaştı. Şimdi battaniyeyle dönecek evine. Bakalım bize ne zaman sıra gelecek.
Allah korusun.
Ailen ne diyor bu işe? Yani asker olmana.
Cevap versene Sarı. Ailen ne diyor bu işe? Sor sor. Ailesini sorsana. Ailesini anlatsın.
Bir şey biliyormuş gibi konuşma Çolak.
Bir sen mi araştırma yapıyorsun lan? Ben seni araştırmadım mı zannediyorsun sarışın? Hı? Anlatsana kıza. Hepimizin sırları var değil mi Sarı? Hı? Bence babandan başla. Babanı anlat mesela. Hı?
Tek bir kelime daha edersen öldürürüm seni.
Ay yazık. Kimse bir şey bilmiyor değil mi? O zaman en baştan başlayacağım. Annen nasıl öldü? Bunu anlat. Anlat.
Dur! Yavuz! Dur! Yavuz! Ne yapıyorsun?
Hadi konuş. Konuş, ağzından bir kelime daha çıksın hadi. Tut dudaklarım bir oynasın hadi.
Yavuz!
Dokunma!
Çık dışarı Yavuz.
Dışarı çık!
Bu adamın üstünde telefon var mıydı?
Buyurun komutanım.
Hemen adamlarını arıyorsun. Ali Haydar'ı bu gece getiriyorlar. Biz de bu adamınızı getiriyoruz. Anlaşıldı mı?
Tamam komutanım. Yeter ki sen sinirlenme. Ben korkuyorum.
<laughs>